İnsan sesiyle ver bakalım. Kim penah getirir doğru yarına, Hakkın onu ilan olur keremi. Qədr eyle yarın küllü barına, Ali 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 ya Ali. Rəhmət gör gəldikcə yarın qədəmi. Hökümlü padişah çıkar cihane ya Ali ya Ali. Düldül önünce qəmbər qulami. Yarenler kuş yolunun serdefteri, Əzəl ibtidada bu kəlami. Çağırıram ya Davud, ya Bünyamin, ya Davud. Bir musiqi qələm çalar, xeyrə döndər ya Davud. Ali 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 hu, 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 Sultanım Hak Ali hu, Şahım Haktır Ali hu, Ali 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 hu, Mevlam Ali Ali hu, Ali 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 hu, Mevlam Ali Ali hu. Ali Ali hu.
Ali canım Ali, Sultanım İmam Ali, Yar Ali, Sultan Ali, Din Ali, İman Ali, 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 Yar Ali, Mevlam Ali, Yar Ali, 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 Yar Ali, Mevlam Ali, Yar Ali, hu, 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 Ali, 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 Yar Ali, Mevlam Ali, Yar Ali, Yar. Hu evvela. Evet, böyle camimizde bazen öyle dem tutuyoruz. Bunlar şimdi size bu anda yaptığımız işti, çalışmamışız bunları. Gönül melodisi de akıyor. Burada yani besteliyoruz. <laughs> Mecazi mi diyelim bunlara? <laughs> Mecazi hal içinde yaranan bir melodilerdi bunlar. Bizim için ilhamdı ve çok değerlidir. Bir şeyden konuşmak istiyorum. Cem'deki biraz da musiki de var. Onu da söylemekte fayda var. Cem'de trans sürecini aslında bahsetmemiz gerekir. Biz ceme girende nasıl trans olmamız gerekir? Nasıl yani yaşarken don değişmemiz gerekir? Ceme girdik, dışarıda 1000 tane sorun. Bunları önce nasıl atacağız? Cem eşiğinden girdik içeriye, artık başka bir aleme 2 saat olsa da 5 saat olsa da orada kendimizi hazırlıyoruz. Uçmak mı diyorsunuz deyin, trans mı diyorsunuz deyin, tebdil mi diyorsunuz deyin, değişim mi diyorsunuz deyin, dönüşüm mü diyorsunuz, hepsini diyebiliriz. Biz ceme neye geliyoruz? Ben bu sefere varıram dürrü metalar almağa, tekebbürlüğü terk edip sazişliği salmağa. Ben buraya ceme geliyorum, içimdeki kibri atmaya geliyorum. Geliyorum ki yanımdaki arkadaşımı anlamaya çalışmaya geliyorum buraya. Saziş, yani uzlaşmaya geliyorum ceme. Bu niyetle ceme gelende bizde ceme girip yeri öpüp sağ taraftan herkesle iki elli böyle aha, yani iki elli niyaz ederiz biz. Bir elli değil. İki elli. Çünkü bunda da olabilir, onda da olabilir. Aşkı sende daha enerjisi çoktu. Bana bulaşır, sende çoktu, bana ben de bulaşır. Ta ki makamı cem, ona diyorlar ki cem bağlandı.
Yani bütünleşti cem. Şimdi cemde oturanlar bir balonun içinde oturmuşlar. O ateşi açacaksan ateşi aşk. Onu bu yerden kalkması lazım. Ne yapıyorsun? Bu trans süreci çok önemlidir. Yani bu meselenin asla klişe haline getirmemek lazım. Maalesef ben Türkiye'de bunu çok görüyorum. Zikir bir klişe haline gelmiş. Yani zakir geliyor ve geçen haftakini de çalıyor. Yani sen aslında onu ezber etmişsin. Yani neden namaz kılmakta ne var? İkinci rekat, üçüncü rekat. Yani sen hakla konuşanda rakamları düşünmek zorundasın. Yani biraz orada zorlaştırıyor işini ama cemin içinde tamamen sıyrılmak zorundasın. Rakamdan, kelimeden. Biz şimdi ben bilmedim orada ne diyorum. Ali haktır, sultan, önemli değil yani. Esas orada ki o çark orada gerdişe gelsin. Ona göre o transpozisyon cemde çok önem arz eder. O da neyle başlıyor? Bizde en önemli şey budur ki aslında çok enteresan bir cümle kullanacağım. Hal crescendosu. Hal transferinde yavaş yavaş crescendo yapılması, yani yavaş yavaş çoğalması lazım insandaki enerji. Siz birden yerden kalkıp koşamazsınız. Nasıl ki birden de şarkı söyleyemezsiniz. Sesinizi ısıtmanız lazım. Bedeninizi hazırlamanız. Şimdi bedenimizi hazırlamamız lazım. Ruhumuz, beynimiz, beynimizdeki veriler, her şey bütünleşmesi lazım. Ona göre zakir dediğimiz insan orada görevi, işi çok yumuşak yumuşak hem melodi itibariyle küçük motif melodilerle tetrakort dün konuştuk. Onlarla yavaş yavaş insanları dünyadan alıp, yani zahirden alıp batine göndermek. Ki bu batinde bir şeyler kazanandan sonra onlar yeniden zahire dönsünler. Biz aslında ceme neye gidiyoruz? Dolmaya, öğrenmeye, oradan bir şey getirip de yarın daha iyi mühendis olalım. Yarın daha iyi bir sanatçı olalım. Daha iyi, daha iyi. Yani bizi harekete itmeye bir mekandır yani cem. Ne yapıyor? En başta dede buyurur ki cem teyyardır. Cem bağlandı. Artık ne birisi halkadan çıkabilir ne de girebilir. Kapandı halka. Ondan sonra dede izin veriyor. Ya zakir veya içine bir aşk dolmuş olan. Birden görürsen ki dede istiyor desin ki Mecid sen kelamdı. Oradan deniz birden evvel ahir ya Rum, cem mühürlendi. Bitti. Ama demin gösterdiğim gibi çok yumuşak. Çok yumuşak.
Kim penah getirir doğru yarına. Evet, önce seni düşündürmekle başlıyor. Kim penah getirir doğru yarına, hakkın onu ile olur keremi. Qədr eyle yarın küllü varına, rəhmətdir gəldikcə yarın qədəmi. Qüdrətindən yarattı, izhar eylədi, ərş ilə kürsü, lövhü qələmi. Hökümlü padişah çıxar cihane, düldül önüncə kamber kulağımı. Bunu ama sənə yavaş yavaş başlıyor ruhuna mesaj yapmaya. Ve ruh ne yapıyor? Kendiliğinden vecde geliyor. Burada ses de çok aşağıdadır. Kimin fena? Birden dolmuyorlar çalmaya. Yavaş bu bir terennüm halinde başlıyor. Kim çoğalıyor ve bununla beraber tembur da bu sesin yükselişine katılıyor. Sonra ritim olsa da ritim ve en sonundaki vecdi %80-90'a varmışlar. Zaten insanlar oturduğu yerde, ayakta, cem içinde semaha başlıyorlar. Semah, ruhun bedeni yerden kalkmak için bir eylemdir. Semah akılla yapılmaz. Bir kalkayım bugün ben bir semah yapayım. Bu semah değil. Bu plandır. Semahta sen bilmezsin. Semahı anlatan çok güzel bir şey var. Geçen defa dostlarıma söyledim. Bizim Molla Sedra diye bir büyük bir arif vardı bizim bölgede. Soruyorlar semah nedir? Diyor gelin size odada anlatayım semah nedir. İnsanları alıyor odanın içine. Görüyorlar bir tane kafesin içinde zar perişan bir bülbül oturmuş, kanarya. Diyor şimdi çıkın dışarı. Çıkıyorlar dışarı. Diyor şimdi gelin. Alıyor içeriye. Görüyorlar ki o kafesin içinde bir tane kartal oturmuş. Aynı kafes, kartalı yerleştirmiş oraya. Pir. Diyor oturun seyredin. Kartal bunları görüyor, düşünüyor, kafes ama kanatlarını kafesten çıkarıyor, başlıyor kanat çalmaya. Ne oluyor? Kafes sallanıyor.